Akşam yediğiniz yemeği bile unutuyor musunuz? Hafızanızın daha kuvvetli olmasını istiyorsunuz ama bunu nasıl yapabileceğinizi bilemiyor musunuz? Şimdi sizi işin uzmanına götüreceğiz. Işık Işık Dünya Hafıza Şampiyonu Melik Duyar ve öğrencileriyle konuştu. İşte hafıza rekortmenlerinden müthiş gösteriler ve kuvvetli hafızaya sahip olmanın ipuçları.
Günlük hayatımızda en sık yaşadığımız problemlerden birisidir aslında unutkanlık. Hep daha iyi bir hafızaya sahip olmayı isteriz ancak yoğun çalışma temposu içerisinde çoğu zaman akşam ne yediğimizi bile unuturuz. Acaba hafızayı güçlendirmek mümkün mü? Hafıza eğitilebilir mi? İşte bu sorunun cevabını Dünya Hafıza Şampiyonu Melik Duyar'dan alacağız. Melik Duyar'ı aslında tanıyoruz. 1990'lı yıllarda televizyon programlarında hafıza gösterileriyle tanıyoruz sizi.
Evet.
Sizin ayrıca hafıza ve beyin eğitimi verdiğiniz merkezdeyiz şu anda. Nasılsınız, iyisiniz görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Uzun zaman oldu.
Sağ olun.
Hafızayı güçlendirmek mümkün mü Melik Bey?
Hafızayı güçlendirmek mümkün. Aslında zayıf bir hafızadan değil de eğitimsiz bir hafızadan bahsetmek lazım. Beyinde onun nasıl kullanmasını bilirseniz aslında belli noktalar var. Onları eğitmek gerekiyor. Mesela bir iki tane ipucu verirsem, hafızayı yöneten hipokampus diye bir bölüm var. Duygularla çalışır. Dolayısıyla öğrenmenin içine biraz duygu katarsanız bilgiler daha fazla hafızada kalır. Mesela şöyle düşünün. Ders çalışırsınız, matematik öğrenirsiniz ama unutursunuz. Ama geçirdiğiniz bir kazayı unutmazsınız. Bir sürpriz yapılmışsa unutmazsınız. Ve onları unutmamak için tekrar etmenize de gerek yoktur. Ama dersleri tekrar etmenize rağmen unutabilirsiniz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Biraz hipokampüsün nasıl çalıştığını öğrenmemiz gerekiyor. Biraz hayal gücünü kullanmamız gerekiyor. Biraz hafıza ilişkileri kurmamız gerekiyor. Beyin hücreleri arasında bağların güçlendirilmesi gerekiyor.
Evet ve siz burada onun eğitimini veriyorsunuz.
Evet.
Aslında siz bir mühendissiniz değil mi?
Aslında ben hem inşaat mühendisiyim hem makine mühendisiyim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunuyum. Ayrıca Amerika'da ekonomiyi, sonra İngiltere'de Avrupa Toplu Ekonomisi, yine Malezya'da da kamu yönetimi. Ama bu arada hafızayla ne ilişkiniz var dersiniz?
<laughs> Evet, çok merak ediyoruz. Yani nereden aklınıza geldi bu konu?
1994 yılında Dünya Hafıza Şampiyonu oldum Londra'da Dünya Beyin Vakfı tarafından yapılan yarışmada. Eskiden yarışmacıydım, şimdi ise Dünya Hafıza, Zihinsel Matematik ve Hızlı Okuma Olimpiyatlarının başkanlığını yapıyorum. Uluslararası başkanlığını.
Çok güzel. Peki Melik Bey, burada eğitim veriyorsunuz. Kimlere eğitim veriyorsunuz? İnsanlar meslekleri için mi buna ihtiyaç duyarlar, hafızalarını geliştirmeye? Kimler gelir?
Aslında evet, hafıza olmadı mı yaşam yok. Nereden başlıyor? Aslında 5 yaşından 11 yaşı çok önemli bir dönem. Küçük çocukların eğitimi var. Onların beyin egzersizleri diye bir programı var. Tabii o dönem çok önemli. Ondan sonra yine şey önemli. Okul çağında beynin gelişmesi önemli. Daha sonra da yetişkinlerin eğitimi önemli. Dolayısıyla nereden başlıyor?
3 yaşından başlıyoruz, 70'ye kadar, 77'ye kadar gidiyoruz diyelim. Evet.
Peki özellikle bizim en fazla ihtiyaç duyduğumuz alanlar sanırım İngilizce'de çok ihtiyaç duyuluyor. İngilizce için küçük ipuçları verebilir misiniz?
Tabii verebiliriz. Aslında şunu söyleyeyim. İngilizce'de kaç tane kelime bildiğiniz değil, hangi kelimeleri bildiğiniz önemlidir. Onun için mesela ilk 1500 kelimeyi öğrenirseniz bilimsel makalelerin, günlük konuşmanın, işte gazetelerin yaklaşık %80'ini anlayabilirsiniz. Mesela ikinci bir bini öğrendiğiniz zaman bunu sadece %1 ya da 2 artırabilirsiniz. O zaman dikkat edin, ilk 2000 çok önemli. Bir kere hangi kelimeleri öğrendiğiniz önemli. Şunu söyleyeyim, beyinle ilgili ipucu vereyim. Onunla ilgili listeler var bilimsel çalışmaların sonucunda. Onun haricinde beyinde şu önemli. Beyinde başı ve sonu kafiyeli olan kelimeler beyinde yan yana tutuluyorlar. Biz böyle bir teknik var. Bu teknikle İngilizce kelimenin başını ya da sonunu benzeterek gibi. Mesela çok basit bir örnek vereyim. İlk 2000 listesi arasında leg mesela bacak. Leylek düşünün bakın. Leylekte lek var mı? Var. Peki bu arada leylek ne ile meşhurdur? Uzun bacaklarıyla meşhurdur. Bakın böyle bir şey düşündüğümüz zaman kelimeyi öğrenmek çok kolay. İşte bu yaklaşık 2000 tane kelimeyi ve günlük konuşulan kelimeleri, ilk 2000 kelimeyi bu tekniklerle, bu kurallarla beyinde yan yana tutmayı sağlayarak yapıyoruz. Tabii başka teknikler de var ama çok basit bir tanesine örnek verdim.
Gerçekten güzel bir örnekti. Aslında çok fazla konuşarak zaman da geçirmek istemiyorum. Çok yararlı şeyler söylüyorsunuz ama biz sizin gösterilerinizi çok özledik. Sizin asistanınız Soner Polat Bey yanımızda.
Polat, evet.
Ondan isteyeceğiz. Onun da bir hikayesini dinleyelim.
Tabii.
Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi siz bize bir gösteri yapacaksınız. İskambil kağıtlarıyla bir gösteri yapacaksınız. Ancak sizin asıl mesleğiniz nedir? Sizin aklınıza nereden geldi bu hafıza eğitimi?
Ben aslında Hacettepe Üniversitesi Matematik Öğretmenliği mezunuyum. Mega Hafıza ve Melik Bey'le tanışmam aslında üniversite yıllarında öğrenciyken part-time çalışmak için iş aramamdan dolayı oldu. Yani bir tesadüf aslında ama hoş bir tesadüf oldu. Ben part-time çalışmaya başlayınca yani şeyi falan bilmiyordum aslında. Yani iyi bir hafızam var, hiç önceden bir deneyimim de yoktu. Burada çalışmaya başlayınca teknikler herkesin nasıl ilgisini çekiyorsa benim de ilgimi çekti. Ve insan motive de etti beni ve çalışmaya başladım. Çalışınca yarışmacı da oldum ve işte dünyada dördüncü oldum. Türkiye'de şampiyon oldum hafıza konusunda.
İskambil kağıtlarını sıralamada.
Evet, İskambil kartlarında evet.
Hemen isterseniz çok zaman kaybetmeden geçelim. Hemen arkamızdaki tahtada Sizden hatırlıyoruz. Ne yapacağız? Öncelikle bize anlatın. Ondan sonra sizinle tekrar devam edeceğiz.
Şimdi burada manyetik 52 tane kart var. Bunu ben size vereceğim. Siz bunları karıştırın. Sonra bize yardım etmesi için bir arkadaşımızı çağıracağız. Sizin kartınız bu kartları sırayla dizecek. Sonra ben hafızamı alacağım ve siz istediğiniz sırada bana soracaksınız. İşte ben hiç oraya bakmayacağım, görmeyeceğim. İşte birinci kaç, 17. kaç, 35. kaç gibi soracaksınız.
Biz aslında hatırlıyoruz bunu Melik Bey'in yaptığı gösterilerden. O zaman ben hemen siz...
Soner benden daha iyi, onu söyleyeyim.
Öyle mi? Hemen karıştırıyorum.
Biraz zorlanabilir. Açın, evet.
Evet, biraz zor, mıknatıslı olduğu için herhalde.
Şu, evet, mıknatıslı olduğu için.
Evet, karıştırdık. Çok da fazla yapmayayım. Evet, bir hilelik yok. Bunu da anlamış oluyoruz.
Yok, evet.
Böyle test etmiş oluyoruz. Şimdi bunu birisi dizecek sırayla ve siz onu hafızanıza alacaksınız.
Tamam.
Birazdan ben size tek tek soracağım.
Evet.
Tek tek ya da istediğim bir sayıyı soracağım. Orada hangi kartın olduğunu söyleyeceksiniz.
Bu arada ben bir kulaklık olacak kulağımda. Konsantrasyonumu sağlaması için Largo Barok tarzı bir müzik dinleyeceğim. Ve tabii sayarken bu kulağımda olmayacak, çıkaracağım. Ama hafızaya almak için, konsantrasyon için önemli olduğu için bu müziği dinleyeceğim.
O çok güzel. Tamam. Sizi o zaman İskambil kağıtlarıyla baş başa bırakalım.
Tamam.
Biraz sonra ayıracağız sizi.
Tamam. Tamam. Teşekkürler.
Bir gösterimiz daha var aslında. Yine bir dünya şampiyonuyla, rekortmenle görüşeceğiz. Hakan Gürbaşlar. Hakan Gürbaşlar ise karekök hesaplamada dünya rekoru kırdı. Hakan Bey, sizin sayılarla mı aranız çok iyiydi ya da neydi? Sizin aklınıza nereden geldi? Sizin de asıl mesleğiniz nedir? Onu soralım.
Ben Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde programcı olarak çalışıyorum. 7 ya da 8 yaşlarında bir kelime işlem yarışmasında zihinle işlem yapan bir yarışmacı vardı. Daha süre başlamadan butona basıp işlemi yaptıran bir yarışmacı vardı. Sonra ben de bunu yapabilirim dedim. Ondan sonra kağıt kalem kullanmadan işlem yapmaya başladım. Sonra da bunu geliştirdim.
Siz de kağıt kalem kullanmadan işlem yapmaya o zaman mı başladınız? Kaç yaşlarındaydın dediniz?
7-8
Ondan sonra bir daha hiç kullanmadınız.
kullanmadım. Hala kullanmıyorum.
Ve bu hale geldiniz.
<laughs> Evet.
Şimdi siz ne yapacaksınız? Çok kısa bize anlatabilir misiniz?
Memoriyat yarışma simülatöründen, bu normalde yarışmalarda kullanılan programın birebir aynısı. Buradan zihinsel karekökte bir tane örnek soru çözüp,
Hemen çözelim. Yani karekök içerisindeki bir sayıyı kök dışına çıkaracaksınız ve kalem kağıt kullanmadan bunu ne kadar zamanda?
evet, sadece sonucu yazarak, evet, 25-30 saniye içinde.
Tamam, bekliyoruz o zaman, hemen görelim. Şurada sizin cevabınızı görüyoruz. Burada doğru cevap, doğru yapmışsınız. <laughs> Tebrik ediyoruz.
Evet, teşekkürler. Yarışmanın standartlarında virgülden sonra 5. basamağı yazdıktan sonra 6. basamağında tahmin edilerek o sayının yukarı ya da aşağı yuvarlanmasını da gerçekleştiriyoruz.
Peki aslında şunu merak ediyorum. Bu sayılarla uğraşmak size ne kattı?
Aslında zihinden işlem yapmak hızlı karar vermemi, hızlı ve doğru karar vermemi sağladı bana. Reflekslerimi güçlendirdi.
Oo, güzel. Peki bir kelime bir işleme katıldınız mı? İzlediniz mi?
Evet, 2008 yılında katılmıştım. Orada 3 yarışma kazanmıştım.
Oo, çok bayağı karlı olmuş aslında sayılarla uğraşmak.
Evet, öyle denebilir.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz tekrar Melik Duyar'a dönmek istiyoruz aslında. Eğitim merkezindeyiz. Burada öğrenciler var. Çok da kısa zamanımız kaldı. 5-11 yaş arasındaki öğrencilere eğitim veriliyor burada. Melik Bey, öğrencilerle ilgili bilgi almadan önce size şunu sormak istiyorum. Şimdi çok merak ettiğimiz bir şey. Çok sık yaptığımız da bir iş. Çoğu zaman unutuyoruz. Ütüyü çektik mi? Ocağı söndürdük mü? Şofbeni kapattık mı? Eve dönüyoruz. Bunun için küçük ipuçları var mı?
Anahtarları unuturuz mesela, evet.
Evet, evet.
Bunun için şey olması lazım. Bir şeyi unutmamak için beyinde yolların oluşması lazım. Bu yolların oluşması için de özellikle günlük rutin işlerde unutma daha fazladır. Bunun olması, hafızada kalması için rutin olaylarda hep aynı şeyi yapmalıyız. Mesela şu, örneğin diyelim ki eve gittiniz, arabanızın anahtarını bir yere bırakacaksınız. Evde hep aynı yere bırakmalısınız. Bir oraya, bir oraya, bir oraya bırakırsınız, beyninizde bir yol oluşmadığı için, bir bağ oluşmadığı için her defasında nerede bıraktığınızı bilemezsiniz. Ama hep aynı yere koymaya başlarsanız beyninizde bir kalıp oluşur. Başka yere dalgın bile olsanız hep aynı yere koyarsınız. Aynı şekilde mesela ütünün şeyini, fişini unutuyorsunuz. Her defasında ütünün bittiğinde bütün işi bırakıp birkaç kere mutlaka bunu çekmem lazım diye dikkat edersem beynimde bir kalıp oluşur ve siz istemeseniz de o aklınıza gelmeye başlar.
Ona tam konsantre olmak gerekiyor herhalde.
Kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Evet.
Evet, gelin birlikte Soner Bey'e bakalım. Soner Bey şu anda hepsini hafızaya kaydettiniz mi Soner Bey? Peki, o zaman hemen diyelim, deneyelim. Çok da az zamanımız kaldı.
Ben şöyle takip edeyim buradan, evet.
Soralım mı?
Evet.
Tamam.
Sonra takip edeyim.
Sırayla mı söyleyeyim yoksa soracak mısınız?
Sırayla başlayalım.
Tamam.
Sırayla şöyle 10'a kadar en azından.
Evet, sonra evet.
Bir.
Kupa üçlü, karo altılı, maça ikili, maça dörtlü, sinek beşli, karo as, kupa 7, karo 5, kupa 10 ve karo vale.
Süper süper. Evet, sizi daha fazla karışık bir tane soralım aslında.
Karışık karışık soru isterseniz. Çünkü ezberlenmiş gibi düşünülmesin yani.
Tabii tabii. O zaman 41'i soralım.
41 karo 4.
Evet, gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyoruz size de. Melik Bey, son olarak siz evlilik yıl dönümünüzü unutuyor musunuz?
Unutmuyorum. Ama dikkat etmem gerekiyor. Yani her şeyi hatırlıyorum değil, dikkat ettiğim şeyleri hatırlıyorum. Onun için herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Beyni kullanmak biraz da dikkatle bağlantılı.
Dikkat edersek unutmayız diyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Peki, çok güzel. Peki her şeyi hatırlamak aslında iyi bir şey mi?
Aslında her şeyi hatırlamaya gerek yok.
Önemli olan nasıl hatırlayacağınızı bilirseniz istediğiniz şeyi hatırlamak. Beyni boşa doldurmanın anlamı yok.
Belki kötü şeyleri unutmakta fayda var.
Beyin zaten o savunmayı yapıyor, onları alta doğru itmeye çalışıyor.
Değil mi?
Evet.
Ona karşı çıkmayalım yani.
Yok, çıkmayalım.
<laughs> Tamam, kötü şeyleri unutalım, hafızamızı eğitelim ama iyi şeyler kalsın, yararlı şeyler kalsın diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Melik Duyar'la, Dünya Hafıza Şampiyonu'yla hafızamızı nasıl eğitiriz? Küçük ipuçlar almaya çalıştık. Aynı zamanda öyle yıl dönümlerini unutmanın da mazereti olmadığını bir kez daha görmüş olduk.